Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Late Night Assignment oynayacağız. Bu oyun yani bize okuldan verilen bir ödev var yani. O ödevi de gündüzden nedense yapmamıştık. Vallahi üşengeç miyiz bilmem. Fakat gece yapacağız yani. Gece ödev çalışacağız. Yani bunu basitçe açıklamak gerekiyorsa vallahi oyunu merak ediyorum nasıl bir şey. Ve oyun bu arkadaşlar. Ana menüsü bu. Yani fazla bir detay falan yok. Ve bakalım başlayalım o zaman. Nasıl bir oyunmuş birlikte görelim. Saat akşamın ikisi. Ve ödev çalışacağız. Yani bütün gün ödev çalışmayıp akşamın ikisinde ödev çalışmak da bir ayrı bir şey. Şimdi ödevimiz neymiş? Tamam. Şimdi ödevimiz İngilizce'de muhtemelen böyle yazı yazmak. Şimdi roket atmosferde patlar diye yazacağız. Explodes. Yani yanlış yazma. Bize ders vermişler. Biz yani gündüzden çalışmamışız. Muhtemelen üşeniyoruz herhalde, bilmiyorum. Yazalım. Vallahi enteresan bir oyunmuş. Ben de dedim bir ilgimi çekti. Beraber oynayalım dedim. Allah. Allah, salonda bir şey oldu ha. Bu ses neydi? Ampul patladı sanırsam. Vallahi oyun başladı. Sesi incele. Vallahi bu saatte ödev çalışılır mı ha? Bu saatte ödev çalışılmaz. Vallahi burada bir şey yok. Bakalım burada ne var? Mutfaktayız. Bir etrafı inceleyelim. Hupi Çucu. Kahve markası da vallahi enteresanmış. Vallahi etraf çok karanlık ha. Vallahi göremiyorum bir şey. Çok karanlık oyun ha. Nereye gideceğiz? Allah! Oğlum! Bu neydi lan?
Ben bir şeyi yanlış yaptım muhtemelen. Aa tamam. Aa tamam, rüya görmüştük. Vallahi ben bir şeyi yanlış yaptım sandım. Bu ödevimi bitirmem lazım okula gitmeden önce dedi. Vallahi rüyam görmüştük, ne oldu, yine aynı şeyi yazıyoruz. Vallahi benim de kafam karıştı ha. Aniden bir kerekten bir kadın çıktı. Allah. Ne yaptım lan ben? Vallahi oyunu bozduk. Ha tamam. Vallahi kabul etti. Yine bir şeyler oluyor ha. Yazamıyorum. Aa, ayakta durabilmem için kahve yapmam lazım dedi. Tamam. Mutfak en azından rüyamızda görmüştük. Tamam. Kahve bu sefer umarım tadı güzel olur diye söylüyor. Little pan yazıyor. Yani küçük bir tencere fakat hiç de küçük değil. Kahve yapmayı biliyor muyuz acaba? O da bir ayrı soru şimdi. Şimdi kahveyi ilk önce bir su dolduracağız. Bakalım kahve yapmayı öğrenecek karakter. Vallahi bu ses ne lan böyle? Yeter yeter. Bütün eve kahve yapacağız ha sanki. Vallahi altını açtık. Bir çaça alalım. Bir kahve. Kupi çuçu. Bakalım nasıl bir kahveymiş göreceğiz beraber. Vallahi çok kahve koyduk ha. Sabaha kadar çalışacağız herhalde. Şimdi kahve bardağını nereye koysak? Allah, kapı çaldı ha. Bu saatte kapı mı çalır? Ha yok, kapı çalmamış. Biri mesaj atmış. Allah! Oğlum senin her yerden aynı şey çıkıyor ha. Yeter ha. Bizim buluyor bu deli karı. Aa bizim kafada gidik ha. Allah su da kaynadı. Boşalt bakalım. Bizim kafa gidik ha, kafa gidik. Halüsinasyon görüyoruz. Kafayı bozmuşuz.
Şimdi bakalım. Gaming chair dediği de normal bir sandalye. Şimdi biz ödevimize bir devam edelim. Gezegende oksijen. Vallahi ödevimiz iyi gidiyor. Kahvemizden bir yudum aldık. Tamam. Roket. Bu arada gece o ödev yapmak hiç iyi değil ha. Gündüzden okuldan geldirin. En iyisi o zaman yapmak ödevi. Sonra kalan iş biliyorsunuz ya. Ödev işi Allah Allah. Çok uzun ödev vermişler lan bize. Tamam. Şimdi bakalım. Allah. Bir şey düştü ha. Bu ses neydi? Neyse. Sese odaklanamam. Devam etmem lazım dedi. Şimdi biz bir ödevimize bakalım. Şimdi sese hiç gitmemize gerek yok. Kapıyı da kapatsaydık iyi olacaktı. Burada açık kapı biliyorsunuz. Kapı çok büyük güven veriyor böyle olaylarda. Vallahi iyi gidiyor ha ödev. Şimdi buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Vallahi bu çeşit enteresan oyunlar benim de ilgimi çekiyor. Öyle enteresan şeyler gördükten sonra paylaşacağım sizinle. İşte. Allah. Allah. Çok fena korktum ha. Vazo mu düştü? Ne düştü lan orada? Ah. Allah. Bizim karakter kafadan gitmiş ha. Bu iPhone mu ne lan bu? Ha. Toplayalım. Vazoyu toplayalım bakalım bir yere. Allah. Allah oğlum. Arkadaşlar, arkadaşlar. Ne oldu lan? Vallahi bu oyunda ne olduğundan hiçbir haberim yok ha. Vallahi benim şakamı yapıyorsun ha. Ben de bunu söyleyecektim. Oyun bizimle şaka yapıyor sanki. Allah. Kaç. Nereye kaçacağız lan? Kapıya mı?
Allah. Vallahi kaçamadım. Öldük. Tekrar deneyebiliyor muyuz? Aha tamam. Bu sefer kaçacağım ha. Vallahi nereye kaçacağımı söylemediği için oyun. Kafam karıştı. Vallahi bu deli karıdan kaçacağız. Arkamızda bir şey ama. Vallahi kaç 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 kaç. Nereye kaçacağız lan? Vallahi nereye kaçacağız? Bir dursun şu. Allah son anda kaçtık ha. Vallahi masanın bir o diğer köşesine bir o köşesine her çeşit kaçtım ha. Peşimde bırakmadı herif. Çıkalım mı dışarı? Vallahi dolabın içinde kaldık. Hapis.
Oh my god, Ogi.
Allah.
Hiding in the fridge again? How many times has Mom taught you? If you are hallucinating, just take a rest.
Annemiz bizi buldu. Yine mi dolapta saklanıyorsun? Vallahi bizim kafamız gidik herhalde. Vallahi. Allah. Bu annemiz mi lan? Vallahi sakinleştik.
Just rest for now, okay? You don't have to go to school tomorrow.
Annemiz diyor.
But tomorrow I have to.
Ertesi gün okula gitmek zorunda değilsin dedi.
That's enough. I'll take care of it.
Ben sana bakarım dedi annemiz. Vallahi anne şefkati başka bir şey. Saat 9. Oh. Vallahi iyi geldi ha. Çiçek böcek sesi. Çok iyi. Aa, dersçe evdeyiz, rahatımız iyi. Okul yok. Vallahi iyiyiz ha. Allah. Annemize bir şey oldu. Vallahi bir bakalım bakalım. Yine o karı gelmiş olmasın. Allah. Annemiz ölmüş. Annemiz ölmüş. Halüsinasyon geldi.
Öldürdük. Annemiz, oğlum. Ne? Annemizi öldürmüştük. Nasıl lan? Vallahi bizim paranoyak falanmış çocuk. Annemizi canavar sanıp katlettik. Vallahi vahşi bir oyunmuş ha. Vahşi bir oyunmuş. Vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum ha. Çok şaşırttı bu oyun. İzlediğiniz için hepinize tekrardan teşekkürler. Bu akşam benimle beraber olduğunuz için de hepinize ayrı bir teşekkürler. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.